Orta Çağ boyunca Orta Doğu'nun dağlık bölgelerinde yaşayan Kürt toplulukları büyük imparatorluklarla etkileşimde bulundu. Kimi zaman bu imparatorlukların yönetici kadrolarında yer aldılar, kimi zaman dağlarda özerk yaşamlarını sürdürdüler. Bu video, Kürtlerin yedinci yüzyıldan on dördüncü yüzyıla uzanan tarihsel gelişimini, İslam dünyası içindeki konumlarını ve bölgesel hanedanlıklarını ele almaktadır. Kürtlerin İslamiyet'le ilk karşılaşması Hazreti Ömer döneminde altı yüz otuz dört ile altı yüz kırk dört yıllarında gerçekleşti. İslam orduları Nihavend Savaşı'nın altı yüz kırk iki yılında ardından Sasani direnişini kırarak Cibal, Dinaver, Hemedan, Şehrizor, Musul gibi Kürt nüfusunun yaşadığı bölgelere ilerledi. Bu süreçte bazı Kürt kabileleri İslamiyet'i kabul ederken bazıları yeni düzene mesafeli kaldı. Ancak özellikle Abbasiler dönemine gelindiğinde Kürtlerin İslam toplumuna entegrasyonu hızlanmıştı. Kürtler bu dönemde asker, vali, sınır koruyucusu ve hatta dini görevli olarak sistemin farklı kademelerinde yer aldı. İslam dünyasında merkezi otoritenin zayıflamasıyla birlikte Kürtler kendi özerk yapılarında beylikler kurmaya başladı. Hasan Veyhiler dokuz yüz elli dokuz doksan bir yıllarında Dinaver ve Nihavend çevresinde kurulmuş bu Kürt hanedanlığı, Büveyhiler ve Abbasiler arasında denge kurarak uzun süre ayakta kalmıştır. Marvaniler dokuz yüz doksan dokuz yüz doksan altı yıllarında Diyarbakır, Cizre ve Mardin bölgesinde egemen olmuşlardır. Bizans ile diplomatik ve askeri ilişkileri dikkat çeker. Şeddadiler dokuz yüz elli bir bin yüz yetmiş dört yıllarında Azerbaycan, Gence ve Divin bölgelerinde etkin olmuşlardır. Arap kaynaklarında Kürt kökenli oldukları açıkça belirtilmiştir. Bu hanedanlıklar yalnızca siyasi varlık değil, aynı zamanda bilim, mimari ve dini yapılarla da kendi bölgelerinde etkili olmuşlardır. Kürt tarihinin en tanınan figürlerinden biri on ikinci yüzyılda yaşamış olan Selahaddin Eyyubi'dir. bin yüz otuz yedide Tikrit'te doğan Selahaddin, Kürt asıllı bir aileye mensuptu. Zengiler hizmetinde yetişti, ardından bin yüz yetmiş birde Eyyubiler Devleti'ni kurarak Fatımilere son verdi. bin yüz seksen yedide Kudüs'ü Haçlılardan geri alması, onu sadece Kürtlerin değil, tüm İslam dünyasının kahramanı haline getirdi. Eyyubiler döneminde Kürtler hem askeri hem de idari kadrolarda önemli roller üstlendiler. Ayrıca bu dönem medrese sisteminin geliştiği, hukuk ve dini eğitimin kurumsallaştığı bir evre olmuştur.
on üçüncü yüzyılda Moğol istilaları tüm Orta Doğu'yu olduğu gibi Kürt bölgelerini de etkiledi. İlhanlılar döneminde birçok Kürt beyi Moğollara bağlılık bildirmek zorunda kaldı. Ancak Kürtlerin büyük kısmı dağlık alanlarda yaşamaya devam ettikleri için Moğol yönetiminin doğrudan etkisi sınırlı kaldı. Kürt toplulukları bu dönemde daha çok aşiret temelli yapıya yöneldi. Devletleşme süreçleri askıya alındı. Orta Çağ boyunca Kürt toplumu ağırlıklı olarak aşiret esaslı bir yapı içindeydi. Kürtçenin sözlü kullanımı bu dönemde destanlar, tarihi anlatılar ve dengbejlik geleneği aracılığıyla şekillendi. Tasavvuf akımları, özellikle Yesevilik ve daha sonra Kadirilik, Kürt bölgelerinde etkili oldu. Kürt şeyhleri ve medreseleri yerel halk arasında önemli otoriteler haline geldi. Orta Çağ'da Kürtler siyasi yapılar kurmuş, büyük devletlerde etkin roller üstlenmiş ve kültürlerini bu karmaşık coğrafyada korumayı başarmışlardır. Bu dönem Kürt tarihinin yalnızca askeri ya da siyasal değil, aynı zamanda kültürel ve toplumsal gelişiminin de temelini oluşturmuştur.